Günaydın. Bugün okulun üçüncü haftasının pazartesisi. Şimdi işte e, kimya laboratuvarı dersine gidiyorum. Büyük ihtimalle ders olmayacak ve on beş dakika sürecek, yine gideceğiz. Ama belki yoklama alırlar diye gidiyorum. E, umarım o on beş dakikaya geç kalmam çünkü saat biraz geç oldu. Öyle kombinim de böyle. Bu da yeni aldığım deri ceketim var. Bu arada bu sefer kulaklığımı taktım. Umarım bağlamışımdır. Ben metroya yürüyordum. Sonra bir anda arkamdan <laughs> Dilara geldi. Ve, ve, ve beraber gidiyoruz şimdi.
Ben de okula gidiyorum.
Ben onu hiç duymamıştım ama evet çok geç kaldım.
Zeynep geç kalıyor. Benim dersim bir buçukta. Ben erken gidiyorum.
Benim de on bir buçukta saatte şu an beş falan geçiyor yani on birde.
Saat on biri beş geçiyor.
Çok geç kaldım. Ama Dilara ile gidiyoruz şimdi.
Ve oturuyorum.
Evet, evet. Evet, görüşürüz. Ben, ama
Çok tatlıydı çünkü.
siz de çekeyim, siz de çekeyim mi? Bu arada en çok yer olmadığı için üç sınıf açmışlar ve insanlar ayakta duruyorlar. Ama ben anlamadım kim biliyor.
Birisi şey dedi ya.
Biz e, metro bekliyoruz şimdi tekrar dönüşte ve şuna bakar mısınız?
Dönüyoruz eve.
Bu ne, ben boş olur sanmıştım. Ben emindim boş olduğuna.
Ben boş olur diye okulda durdum. Boş değil. Bu arada M iki ve metrobüs boştu.
Ve aynen ben onu diyecektim.
Ama M beş hiçbir zaman boş.
Hepsi boştu. Evet. Neyse en azından iki durak gideceğiz. O yüzden şeyimiz var.
Bakın maketim hafifleşti ama çok kötü, göstermek istemiyorum şu an.
Evet, göster göster.
Yok, utanıyorum, çok kötü.
Ama güzel bir maketi var. on beş santim olacakmış. Bence gayet güzel bir maket var.
Şu an yedi sekiz var.
Göstermeyeceğim mi? Şimdi çıkıyorum, derse gidiyorum. kırk dakikam kaldı ve yetişemedim. <laughs> Yani yine geciktim. Ama en azından gidiyorum. <laughs> Böyle düşünüyorum. En azından gidiyorum. Ee, hava da soğuk bugün. Böyle giyindim. Gidiyorum. Ee, biz haftalardır görüşemiyorduk ve normalde biz sürekli görüşüyoruz biliyorsun. O yüzden hani e, şu saçma sapan üniversite şeylerinden bir türlü görüşemiyorduk. Ben dedim ki bari geleyim tekten kanyona. Çünkü kanyona gidiyorum diye düşünüyorum. <laughs> Ama ya o kadar o kadar anlık bir plandı ki yani. Yani dünyanın en hızlı e, gelişi falan ciddi on dakikada kanyona geldim. Gidiyorum.
Ee, bu arada dünyanın en random bilgisi <laughs> Aşk-ı Memnu burada çekilmiş. Çoğu bölümü falan burada çekilmiş. İşte bir yerlere gittiğinde kanyona gidiyorlar. Bihter falan. Ben gerçekten kanyonu hiçbir zaman sevmeyeceğim ve anlamayacağım sanırım. Yani o kadar saçma bir yer ki sadece açık olması güzel. Yani başka hiçbir şey yok ve hiçbir şekilde yürüyen merdiven. Hani nasıl üste çıkacağım? Yani neden üst saklıyorsunuz merdivenleri? Gerçekten anlamıyorum. O yüzden yani gerçekten burayı sevmiyorum. Zaten ben buraya bir hani dört beş kere falan gelmişimdir en fazla. Hepsinde Nehir'le geldim yani. O yüzden <laughs> hiçbir zaman kendi irademle buraya gelmeyeceğim yani. Şimdi benim yemeğim geldi. Meksika restoranına geldik. Nehir yemişsin.
Merhaba. <laughs> Uzun zamandır videolarda olamıyordum.
Evet. Ama bize yemeğin sonunda alkolsüz kokteyl verdiler. Şimdi bunu deneyeceğiz. Starbucks'a geldik, oturduk. Biz on beş saattir sadece yurt dışı planı yapıyoruz. <laughs> Başka hiçbir şey yapmadık. Ve gerçekten ve hani şimdi aklımıza iPad'imizin olduğu geldi ve oturup burada hostel <laughs> bakacağız birazdan.
Buluşunca böyle oluyor. Buluşunca böyle oluyor.
Öyle oturuyoruz ama hiç konuşamadık. O yüzden önce konuşacağız.
Önce bir konuşacağız, evet.
Evet. Görüşürüz.
Bay bay.
Biz şimdi geri dönüyoruz.
Evet, bir takım planlar yapıldı.
Evet, evet ve o kadar mutluyum ki yani o kadar mutluyuz ki anlatamayız.
Ben de çok heyecanlıyım. Hayat enerjimiz artsın bir anda.
Evet, evet. <laughs> Günaydın. Bugün çok uykum var. Gerçekten okula giderken ki bugünkü tek amacım, yani bugün diğer ders yokmuş ama girmeden geri dönüp uyumak. Başka bir amacım gerçekten yok. Bugünkü kombinim de böyle gümüş taktım altın takacağım. O yüzden çok da garip geliyor. Hoşuma da gitmedi. Çok da kötü durdu o yüzden bilmiyorum. Geç kaldım zaten. elli dakika kaldı derse. Yetişemem büyük ihtimalle tabii. Metroyla, metrobüsü ve diğer metroya ilk gelene binersem beklemezsem yetişirim. Ki böyle bir şeyin imkanı da yok. O yüzden yetişemeyeceğim. Şimdi saat beş falan. Ve ben e, okula giderken yolda dokuzda yediğim bir tane tosta duruyordum ve açlıktan bayılacaktım. O yüzden kendime Big Mac aldım. Şimdi eve gidip onu yiyeceğim ve açlıktan gerçekten bayılmak üzereyim. Şu an tek düşündüğüm şey gidip yemeğimi yemek.
Sayın Başkanım, sefalar getirdiniz.
Kaçırdık. Şansına bak. Gördün mü? Sen geldin bak neler oldu. Günaydın hepinize, merhaba arkadaşlar. Şimdi ben yine okula gidiyorum. Gerçekten bu sefer o kadar geç kaldım ki bu sefer saate bakmadım. Yani ben üstümü giymeye başlarken saat yirmi beş falan geçiyordu. Onu ve benim aslında on buçukta çıkmam lazımdı. Ve şu anda kırk beş elli falandır herhalde diye düşünüyorum. Bugün işte <laughs> kombinim de böyle. Gerçekten artık aynı şeyleri döndürüp döndürüp giyiyorum. Ama bu ceketim, e, kahverengi ceketim benim Malta'da hep giydiğim ceketimdi. O yüzden ilk defa bunu şimdi tekrar burada giyiyorum. Bu arada o kadar çok highlighter sürmüşüm ki. Yani böyle bu ne? Çünkü o kadar uykum vardı ki hani ışığı falan da açmadan Sürdüm. Şimdi yok oldular. Neyse. Ee, bugün okulda kulüpler şenliği var. Ona gideceğim. İşte Perşembe, Cuma, Cumartesi sürecek. Bugün Emre Fel geliyormuş. Ben kim tanımıyorum. Ee, Cuma günü bir D J var. Cumartesi de Madrigal gelecek. Cuma'ya gider miyim bilmiyorum. Cuma sekiz buçukta dersim var ya benim. Eğer ona kalkabilirsem giderim. Eğer kalkamazsam hiçbirine gitmeyeceğim yani. Ama hani kalkamazsam direkt okula gitmem Cuma. Çünkü var derse gideyim yani. Neyse şimdi on bir buçukta dersim var. Lütfen yetişeyim ya lütfen.
Cismi için e, yapmak yeter. iki saniye sonra çünkü
Bugün aldığım en iyi bilgiyi söylüyorum. Defne'nin yüzüğü benim parmağıma yoktu. O kadar mutluyum ki.
Hareket eden
Gel yürü.
Camera flash manifest, yankılandı sesim
Gel bana yaklaşık.
Boş bakışların dolu kıskançlık hele veriyor. Sana kanarım bunlara, copycat on numara. Kız gidiyoruz gibi kim yok bunlara.
Kaderi karşım sana dost kim hapsetti düşmanı full kim kim. Ölürsün alınmaz cesedini, kalbin ağzında son nefesini. Seni
Biz şimdi Defne ile orienteering <laughs> bize harita verdiler.
Ama ben anlamıyorum.
E, hiçbir şey anlamıyoruz ve şey e, üç tane hediye bulursak gidip onların yanında fotoğraf çekilirsek <laughs> şey yapacaklarmış. Sanırım koşulması gerekiyor bunun ama biz <laughs> önce yolu bul. <laughs> E, o yüzden derse girmek yerine bunu <laughs> yapacağız. Biz e, kahve falan da biz otistik <laughs> otistik hareketler yapıyoruz. Bütün hepsini geçtik bu arada.
Evet.
Aldık şeyimizi hemen gö- birazdan göstereceğiz.
Gösteremem şu an.
Bütün ödüllerimizi aldık. Saçma sapan bir anahtarlıkla boyamak için on beş saat bütün kampüsü gezdik.
Ki benimki kırık.
<laughs> Evet.
Anahtarım da kırık.
Evet. Benimkini al. Neyse bu da kahvemiz. Kahve aldık. Ama Defne neli aldığını bile bilmiyor. Tadım testi yapalım. İç bir.
İçemem. Dökeceğim.
Tamam ben içiyorum.
Otursak mı?
Kötü. <laughs> Evet. Yemekhane sırası bekliyoruz şimdi. Ve ya öyle bir sıra var ki yani.
Bayağı bir kalabalık.
Evet. Yemek de o kadar güzel değilmiş, gördüm içeride. Yani tavuk o şey tavuk değil.
O şey yağlı yağlı bir tavuk.
Hı hı.
Defne çok beğendi.
Evet.
Yani Defne sonuna kadar yemişti o tavuğu, öyle diyeyim.
Sıra bekliyoruz şimdi.
Hangisi o ya? Benim yemediğim, midem bulandı demiştim ya. Tamam. Geçen Hatta yeni video ne zaman gelecek ya?
Kapa artık. Yemeğe geldik şimdi.
I thought of things and more times than one. I wanna run.
Ama gidemiyoruz. yirmi demiştim. Bizim Defne ile gece yemeğimiz <laughs> gerçekten.
Yes, sure, less because of all the Cyclopses, but still, you can.
Pizzama bakın, pizzama bakın.
Make a toast? No! All right. It's come to my attention.
Arkadaşlar yine yanımda kim var? Bakın kim var.
Merhaba.
<laughs> Biz şimdi e, İTÜ'ye gidiyoruz, bizim okula. Kulüpler şenliği var. Bugün akşam da Madrigal çıkacak. O yüzden Nehir de bizim okulu görecek. Oraya götürüyoruz. O yüzden e, ben de ve e, ilk defa görecek okulu ve gerçekten görsün istiyorum kulüpler şenliği falan, o insanların şınav çekmelerini falan filanı.
Çok heyecanlıyım. Evet.
O yüzden çok mutluyum. Biraz hızlı gidersem metrobüse gideceğiz şimdi. Bir şey diyeceğim mi?
Bay bay.
Görüşürüz. Biz <laughs> gerçekten birazdan birazdan bırakıyoruz hayatı.
Arkadaşlar çok kötü. Gerçekten artık hayattan istifa ediyoruz yani.
Ya evet.
Gerçekten hayattan istifa ediyoruz.
Gerçekten yapamayacağız. <laughs>
Bizi İTÜ'ye almadılar ya.
Ben gerçekten delireceğim.
Gittiğimiz zaman geri döndük.
Gerçekten.
Bir de üstüne dünya üzerindeki en nefret ettiğim İstanbul'daki yer olan Taksim'e geldik yani.
Evet.
Ben artık açız.
Ve ve yüz elli bin saat burada yürüyoruz.
Ve yemek yeri bulamıyoruz.
Üstüne yürüme şeyi bozuk. Tamam mı?
Şu tostu makinesinden tost mu yiyorsun?
İnternetimiz çekmiyor. Ne? Ne? Bana, bana gerçekten olur. Ama patates yiyelim.
Hayır, patates ve tavuk.
Oha, çorba ekspres mi?
Oha. Bunu deneyelim bu arada.
Ben dönüşte bundan içerim. Bugün eğer... Neyse biz geri zekalı gibi. Tamam, biz Kadıköy'den İTÜ'ye geldik. <laughs> Sonra ben de yine benim kartımı verdim. Ben de kendim geçecektim. Yüz kere yaptığım olayı, tamam mı? Ama ben de, eğer Defne'nin gidip kartını alıp Nehir'e verseydim bence geçebilecektik. Ama bu şanssızlığımızla bugün bence o da olmayacaktı.
Bugün gerçekten çok şanslıyız.
Evet.
Hiçbir şey yoluna gitmiyor. Hiçbir şey.
Gerçekten birazdan delireceğiz.
Hadi.
Her yerde insanlar var şu an. Gerçekten delireceğiz. Ve ve yemek istediğimiz şey tavuk hamburger.
Merdiven çıkıyoruz.
Yani neden Taksim'de tavuk hamburger yok?
Ve yok. Mekan yok.
Bakıyoruz Çanakkale'de çıkıyor mekan. Gerizekalı mısın? Ya salak mısın? Benim de kartımı aldılar. Normalde kimsenin kartını almıyorlar.
Evet. O çok bak bir tane e, sinir bozucu bir güvenliğe çarptık.
Ee,
Gerçekten garezi vardı yani bize karşı.
evet. Evet.
Eğer isteseydi bizi sokardı.
Evet.
Zeynep'in kartını da almazdı.
Ki normalde kart mart almıyorlar.
Gerçekten götlüğüne yaptı yani.
Gerizekalı. Aynen bana diyor ki e, bize şeyini göstereceksin öyle gireceksin. Salak mısın? Kartımı ver o zaman. Kartımı ver yani.
Sırf, sırf mallına yap. Ben Orkun Işıtmak olup kaskımı ver diye gideceğim. Gerçekten gideceğim.
Gerçekten kaskımı ver. Kaç para sen biliyor musun?
<laughs> Gerçekten alacağım ya. O kadar mutsuz ki yemek yiyecek yerde bulamazsak biz bugün gerçekten istifa ediyoruz. Hoşçakalın hepiniz.
Ama benim
Gerçekten biz gibi <laughs>
Benim şans bizden ya. Bugün gerçekten evren dedi ki ağzınıza sıçacağım.
Evet. Gerçekten ben gerçekten yapamıyorum. Biraz da yol bir tane de bu hamburgerciye gidiyoruz. Orası da kapalıysa gerçekten ben ben gidiyorum. Ben gidiyorum bu evrenden.
<laughs> Yok oluyoruz.
Gerçekten. <laughs> Gerçekten.
Bay bay.
Geldik bu aptal Taksim'e. Şu Galatasaray şeyi de benim gerçekten birazdan sinir krizi geçireceğim. Yemeğimiz geldi sonunda. Gerçekten o kadar mutsuzuz ki. Biz Taksim'de geçerken biliyorsunuz protesto vardı.
Ben gerçekten anksiyete krizinden düşüp bayılacaktım yani.
Ben bakmak gerçekten istemiştim ama döndük.
Yapamam, gerçekten yapamam.
Bir de arkaları dönüktü. Hiçbir şey okuyamadık o yüzden. Neyse şimdi Galata'nın oraya geldik bir tane.
Evet.
Bir yer bulursak oturacağız. Belki Galata'ya çıkarız.
Evet, şu an daha iyi.
<laughs>
Şu an modum bir, bir tık yüksel ama bir tık yani.
Benim değil. Görüşürüz.
Manzarası falan.
Galata'ya geldik.
En azından
Yapacak başka bir şey yoktu. Biz Karaköy'e geldik. Ee, şimdi Ziya'yı bekliyoruz. on beş saattir falan.
yani buraya gelmeyebilir. Ben tam olarak anlamadım. Başka bir iskeleye gelme ihtimali var ve oraya gelirse ben gerçekten yapamayacağım.
Ben yürüyemeyeceğim, buraya gelsin, evet.
Buraya gelsin. Ya da biz kaçan yani.
Ve <laughs> Ziya'yı görüp Kadıköy'e gideceğiz diyeceğiz.
<laughs> Biz Kadıköy Ziya'yı göremeden gidiyoruz.
Ve deniz şu an bize çok yakın, anlamadık neden. Hemen gösteriyorum.
Evet, çok korkunç.
Bir dakika.
Hani
Yani dibimizde.
evet ve dalga falan var. Bir anda üzerimize kocaman bir dalga gelirse sıçtık yani.
Ee, gel, bu sefer yeter artık.
Ve bu şansla bu şansa gelir yani.
Aynen. Ama ne kadar güzel gözüküyor İstanbul, baksanıza.
Neyse ki.
Biz eve dönüyoruz. Dünyanın en saçma sapan <laughs> günüydü gerçekten. Ee, Ziya'nın arkadaşlarıyla oturduk ve hani gerçekten o kadar random bir <laughs> olaydı ki.
Çok random bir gün. Ben bugüne inanamıyorum ya. Böyle bir şey olamaz.
Gerçekten ve gerçekten güzel bir gün değildi ama yani çalıştık, eğlenceli insanlar falan filan.
Yani deneyim. Evet, en son eğlendim. Ama çok garip bir gündü.
Ve şu an saat çok geç ve e, hani biz daha metroya bineceğiz, Marmara'ya bineceğiz ve tekrar metroya binecektik ama metro kapalı diyor. Umarım açıktır. Umuyorum ki açıktır. Gerçekten biz bugünü bırakıyoruz. <laughs> Gerçekten yapamayacağız artık. Metro bekliyoruz.
Biz bir yere gelince neden böyle oluyor?
on dokuz dakika var. Gerçekten bilmiyorum.
Çok yorulduk. Ve şu an çok sefil, rezil, iğrenç hissediyorum.
Evet, oturuyoruz metroda. Metroyu bekliyoruz.
Nehir gidiyor.
Arkadaşlar ben yolcuyum.
Gidiyor.
Evet.
Gerçekten Kadıköy arkadaşıyla buluşmaya gidiyor. Ben aldatıldım. Gerçekten çok üzücü.
Yapabileceğim bir şey yok.
Gerçekten çok üzücü. Onu otobüse bırakıyorum şimdi. Pijamamla beraber. <laughs> Öyle gidiyor. Gerçekten dün korkunç bir gündü.
Dün çok korkunç bir gündü.
Anlatamayız yani. Gerçekten. Şimdi bugün sabahın köründe derse gittiğim için hiçbir şey çekemedim. Ee, şimdi bu kimya labına girebilmek için güvenlik sınavı oluyoruz. Ondan çıktım. Yarım saatte bitti ders. Benim de biraz <laughs> zamanım var. Şimdi İstinye'ye gidip yemek yiyeceğim. Bilmiyorum çünkü bir abur cubur yiyesim geldi. Sonra da işte dersten önce bir tane kızla kahve içeceğiz ama ben şimdi <laughs> hafta sonu e, aldıkları kartımı almaya gidiyorum. Çünkü böyle gerçekten olmayacak. Yani gidip soracağım. Umarım verirler, bilmiyorum. Yok tutanak tutacaklar, bir şey yapacaklarmış. Durumuma bakacaklarmış. Ya sanki ben ne yaptım? Herkes girebiliyor. Siz orada beni şey yaptınız diye oldu bunların hepsi. Ben hiçbir şey yapmamıştım. Umarım güvenlik ofisi bilmem nesini de bulabilirim. Bakacağım şimdi. Bilgilendireceğim. Ararken yani bir yola geldim ve ne kadar güzel, görüyor musunuz? İnanılmaz güzel bir yol. Tabii diğer tarafı değil. <laughs> Bu taraf değil de. Yani çok beğendim. Asla bulamıyorum. Bu arada bu yolun kenarında da böyle İTÜ'de yapılan her şeyi böyle tek tek işte iki bin yirmide şu oldu, iki bin yirmide bu oldu diye yazmışlar. Şimdi gördüm. on beş saattir burada dolaşıyorum. <sighs> Şeyden, Maps'ten baktım. Adam bana dedi ki öğrenci işlerini bitir orada. Öğrenci işlerini bitirdim. Nerede? Neyse. E, şey yüz doksan metre. Allah'ım. Gerçekten. <laughs> Gerçekten kelebekler çok korkunç. Gerçekten ben bir daha buradan yürüyemem. Gerçekten birazdan bayılacağım. Neyse sakinim. Sakinim. dört yüz elli metre oldu yol, anlamadım. Yürüyorum buradan. İstinye'ye gidemeyeceğim herhalde çünkü yolu bulamadım ki. Gerçekten korkunç bir yoldu. Korkunç bir yol. Ya asla şey değildi yani. Ee, iş, öğrenci işlerini bitir ve orada değil, değildi yani. Asla değildi. Bu mu ki, yazmıyordu hiçbir şey. Sanırım bu. Geldim sanırım. Adam gerçekten haklıymış güvenlik. Öğrenci işlerini bitirin orada dediğinde ben on beş saattir dolanıp dolanıp aynı yere geldim. Bu Maps'in gösterdiği yer eskiymiş. beş yıl önce falan oradan taşınmış. Öğrencilerin arka altındaki yermiş ama hiçbir şey yazmıyordu. Ben şimdi geri gidiyorum. Gerçekten delireceğim. Evet, sonunda kartım gidiyorum artık ve şey yani bir şey yazmışlar. Kartımı teslim aldım yazıyorsun, imza atıyorsun. Kırmızı kalemle uyarı olarak bilmem ne olarak. Öyle. Gidiyorum. Gerçekten bıktım.
Yiyebilirim. Hani gösteriyorum. Antep'in bir tanesi bir pazartesi geleceğim.
Beni kullandığı için.
Ha, neden?
Furkan, Queen göndersen bana bir tane. Ver. Nasıl yendiğimi görüyor musunuz?
Söyleyelim mi? Bence bence Yusra'da yok.
O zaman kimde oluyor?
Dört diyorsan ben beş. Beş iyidir. Bunu da çek. Şaka şaka.
Günaydın. Bugün e, fırtına falan var hani. Gerçekten böyle bayağı bir şimşekli fırtına bilmem ne diyor İstanbul için. Ama yirmi beş derece, o yüzden ben e, asla kışı getiremediğim için benim kombim böyle. Gidiyorum okula.
Umarım geçmemiştir.
Yemek yedik biz şimdi oturuyoruz. Arkadaşlar ben bunu çekmeyi unuttum ama Pınar <laughs> bana bir makyaj yaptı. Yani arkadaşlar kombin nasıl? Ee, önümü kapadım çünkü bulurlar gidiyorum yani. Pınar bana bir makyaj yaptı. Cadılar Bayramı'na gidiyorum. <laughs> Bu arada tost yiyen cadıyım yani şu an. Kanlara bakar mısınız? Mükemmel. Kombini de göstereceğim diyorum ama şu an çok geç kaldım. Hemen e, kombini de göstereyim. Böyle. Yani neyim bilmiyorum. Bir şeyim. Bir de ruj sürdüm. Öyle. Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi e, bugün bizim Halloween partisi var ama yani salı günü bugün. Gerçekten benim de çarşamba dokuz buçukta dersim var. Neyse. Şimdi ben e, kuaföre gidiyorum. Fön çektireceğim. E, sonra okula gideceğim. Normalde işte Claudine olacaktım. Bilmem ne bir şeyler olacaktım. Sonra vampir olmaya karar verdik. Onu da yapamadık. O yüzden neyim gerçekten bilmiyorum. E, şimdi bir tane etek giyeceğim. Altıma etek de burada, şurada eteğim. Üstüme de normal bir tişört giydim. O yüzden şu an gerçekten korkunç bir kombinim var. Ama e, üstüme de siyah dar bir şey giyeceğim yani. Öyle bir kombin gösteririm zaten. Bir de dersim var iki buçukta. Şimdi umarım ona da yetişirim. E, etek çantamda şu çantaya götürüyorum. Yer kaplamasın diye. Hani sonra değiştireceğim kıyafetim. Direkt eteği giyeyim dedim.
Altıma da spor ayakkabımı giyeceğim yani. Kanman bir şeylerimiz var. Ee, umarım güzel olur. Merhaba arkadaşlar. Ee, yani fönüm çekileli yirmi dakika olduktan sonra tekrar bozuldu. Ama böyle. Ee, şimdi okula gideceğim ama çok açım. Ben kahvaltı yapmadım. Şimdi zaten ben şu an gidersem derse beş dakika geç kalacağım. Ben diyorum ki o yüzden gideyim McDonald's'ta yemek yiyeyim. Çünkü açlıktan ölmekten daha iyidir diye düşünüyorum. Oradan da okula giderim. Tamam mı? Bu arada üstümü değiştirdim. Çünkü öyle çok böyle temizliğe gidiyormuş gibi hissettim. Değiştirdim. Hava da soğukmuş biraz. Ceketim var. Bir bakacağım yani. Neyse. Küpemi de şeyde unutmuşum. Ee, kuaförde unutmuşum. Eve dönüp üstümü değiştirirken küpemi de şey yaptım. Gerçekten çok moralim bozuldu. Saçlarımın korkunçluğu yani daha yarım saat olmuş. Gerçekten ya. Gerçekten bu ayıp. Anlamadığım bir şekilde derse ben çıkalı on dakika kalmıştı ben evden çıkınca. Metroya doğru yürürken. Şimdi şey derse geldim, sadece yarım saat geç kaldım. Ya ben normalde gitmek istediğimde bir saat, bir, bir buçuk saat sürüyor benim yolum. Yani bir de üstüne altı dakika metro bekledim. Ona rağmen kırk dakikada geldim. Bu ne şu an? Biz şimdi çıktık e, dersten. <laughs> Önce pizzamızı yiyeceğiz. Sonra makyajımızı yapıp gideceğiz. E,
Gideceğiz umarım yani.
gideceğiz. Zaten gidiyoruz. E, Miray e, bana üç yıl aydır <laughs> planladığımız şey diyor ki ben gelmeyeceğim. Gelecek.
Ama bugün e, özel bir durumum var öncelikle.
Yalan.
Hastalık gibi.
Yalan.
<laughs> Birkaç hastalıklar üst üste geldi.
Ben kabul etmiyorum ama başka şansımız olmayacak. O yüzden gideceğiz.
Aynen son.
Evet, o yüzden şimdi yemeğimizi yiyoruz. Ee, görüşürüz. Biz şimdi Med'e geldik. Makyaj, <laughs> makyajımızı yapıp gideceğiz şimdi. İnanılmaz güzel giyiniyorlar.
Güzel görünüyor.
Ee, beni kimse takmıyor ama şu an ben üzüldüm yani. Şimdi makyajımızı yapacağız. Gidiyoruz.
Seni yesinler. Yesinler mi? Yesinler seni.
Tamam. Şu an videoyu açtım. E şimdi hiçbir şey yok gibi.
Yo yo. Gerçekten güzel görünüyor. Kapa şunu.
Bu da YouTube videom artık sende var.
Şey değil mi? Güzel oluyor. Güzel oluyor.
Oldu mu?
Evet. Kamer Ay şey şey yap, birazcık daha kırmızılaştır bence.
Ama sanki böyle bir kalın.
Şu an silik gözüküyor gibi.
Tamam.
Bir dakika, kamerada mı öyle gözüküyor?
Hallediyorum.
Ya. Rimel ve
Makyajımız devam ediyor. Ama benim
Tabii ki de.
arkadaşlar sonum böyle benim. Ee, Miray burada. Miray aşırı güzel oldu ama Miray şu an gösteremiyorum.
Ama benim günlük yani.
Miray, Miray mükemmel gözüküyor.
Ben günlüğüm ama.
Ama senin kıyafetin çok iyi. Defne'ye bakın. Defne'ye bakın.
Defne de çok tatlı.
Çok güzel oldu. Böyle gidiyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi bu videonun kapanışı aslında. Sadece ben Asil'den şöyle bir bilgi aldım. Bana dedi ki videolarımı izliyor bu arada. Hani Defne izlemiyor, kimse izlemiyor ama Asil benim videolarımı izliyor. Bana dedi ki videolarının kapanışı yok. Böyle devam ediyor videolar dedi. O yüzden e, bu videonun kapanışı <laughs> e, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada bu videoyu ben çok geç yayınlayacağım. Yani hani böyle çok karışık bir video oldu bu arada. Yani her şeyden böyle kısa kısa bir şeyler var. O yüzden bir anlamsız da bir video ama benim için güzel video işte. Şurada geçirdiğimiz birkaç zamanlar, kulüpler şenliği, bilmem ne, bir yerlere gittim işte. Şunlarla buluştum bilmem ne falan, Cadılar Bayramı. Ee, ama böyle hani bir şeyler güzel olunca ben onları çekmeyi unutuyorum o anda yaşanırken. O yüzden de hani biraz da kısa bir video aslında yani ama umarım izlerken keyif alırsınız. Ee, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda.